Herkese merhabalar. Bu dersimizle beraber yeni bir bölüme başlıyoruz. Bu bölüm ve önümüzdeki birkaç bölüm yatırım üzerine sözel kavramlar içerecektir. Bu sözel kısımlar her ne kadar biraz sıkıcı olsa da aslında olması gereken ve öğrenilmesi, bilinmesi gereken önemli kavramlardır. Çünkü siz yatırım kavramını ve bunun alt dallarındaki o kavramları eğer yeteri kadar öğrenemezseniz ve doğru şekilde öğrenemezseniz, yaptığınız çalışmaların, yaptığınız alım satımların yatırım dışı hareketler olabilme ihtimalini göz ardı edebilirsiniz. İşte bu nedenle biz ilk önce yatırım kavramını ve bunun ilişkili olduğu kavramları sizlere aktarmayla başlayacağız. Bu dersimizin konusu ise tasarruf ve yatırım ve bunların arasındaki ilişkiler. Şimdi biz birer geliri olan çalışan insanlar olduğumuzu varsayarsak, varsayarsak eğer, kendimizin hayat standartlarını arttırmak için ya da bizden sonraki neslin hayat standartını arttırmak için birikim yapmak zorundayız. Birikim dediğimiz bir olay ise yaptığımız tasarruflar neticesinde kenara belli bir miktarda para ayırabilmektir. Bunun ne türde döviz, altın olarak ayırmaktan bahsetmiyorum. Sadece maaşımızın belli bir bölümünü kenara ayırmaktan bahsediyorum. Buna biz hepimizin bildiği gibi tasarruf ismini veriyoruz. Ama literatürde, yani teknik olarak ekonomi dilinde tasarrufun birkaç tane aslında anlamı vardır. Birincisi artık bir kavramdır. Artık bir kavram dediğimiz, yani buradaki artık e, kullanılmayan e, anlamına gelen bir e, yapıdır. Artık bir kavram dediğimiz olay tasarrufun kullanılmayan para olarak da tanımlanmasını aslında bize sağlamış oluyor. İkinci yapı ekonominin tüketilmeyen gelir kısmıdır. Aslında az önce söylediğimizin aynısı, yani sizin belli bir maaşınız var ve bu maaşınızın belli bir kısmını tüketmiyorsunuz ve yani tüketilmeyen geliri kenara koymuş oluyorsunuz. Üçüncüsü ise fedakarlıklar ile geciktirilmiş tüketimdir. Bu da şunda, yani bu kısmı da şöyle açıklayabiliriz. Şimdi sizin evet belli bir geliriniz var ve belli bir ihtiyaçlarınız var. Bu ihtiyaçlarınızı önem sırasına göre ve mutlaka olması gerekenleri ilk başa koyarak belli harcamalarda bulunuyorsunuz. Nedir bu? Evin kirası olabilir ya da belki ev kendinizindir, ev kredisi ödüyor olabilirsiniz. Ya da market alışverişi vardır. Bunlar erteleyemeyeceğiniz ve mutlaka harcanması gereken bazı yapılardır. Ama çok gerekli olmayan bazı harcamalar var mıdır? Evet vardır. Örnek verelim. Farklı bir ayakkabı almak, farklı bir kıyafet almak, çok aciliyeti yoksa eğer bunlar geciktirilebilir harcamalardır. İşte buradaki harcamayı yapmayıp ona o harcamaya ayrılacak parayı kenara koyarak aslında biz bir fedakarlık işlemi yapmış oluyoruz kendimizden ya da ailemizden. İşte bunun neticesinde bizler de tasarruf etmiş oluyoruz. Bu tasarruflar aynı gelirlerimiz gibi düzenli olmalıdır. Yani biz bir ay tasarruf ettik, iki ay tasarruf etmedik. Bu çok da sağlıklı olmayacaktır ve yatırımcı davranışlarına aykırı olan bir harekettir. Bizler yatırım yapan insanlar olarak mutlaka maaşlarımızın ve gelirlerimizin belli bir yüzdesini kenara tasarruf ve birikim olarak ayırmamız gerekecektir. Biz tasarruflarımızı yaptık ve kenara bir birikim koyduk, birikim elde ettik. Eğer ki biz bu birikimlerden ekstra bir gelir elde edemiyorsak işte buna iddihar yani gömüleme ismini veriyoruz. Sonuçta biz birer yatırımcıysak paradan para kazanmayı öğrenmemiz gerekecektir. Bu nasıl olacak? Tabii ki benim buradaki kastım faiz değil ama e bu faiz de evet bir paradan para kazanma yöntemidir. Yani birikimden gelir elde etme yöntemidir. Ama benim burada bahsedeceğim olay yatırım kavramıyla alakalı. Yani KriptoPara borsası, yani normal Türkiye'deki borsalar, yani tahviller, bonolar vesaire gibi bunu uzatabiliriz. Şimdi biz eğer kendi birikimlerimizden bir gelir elde edemiyorsak bu yatırım anlamına gelmeyecektir. Yani her birikim aslında birer yatırım değildir ama her yatırım birikimlerin sonucunda oluşmuş birer unsurdur diyebiliriz. Yatırımın kavramına baktığımız zaman en kısa tabiriyle birikimlerden para kazanma, gelir elde etme yapısı diyebiliriz yatırım için. Yatırımın iki ana başlığı vardır. Bunlardan birincisi manevi çıkar, ikincisi maddi çıkar. Manevi çıkar, prestij kazanma, saygınlık gibi bir beklentiye girme. Örnek vermek gerekirse Borsa İstanbul'u düşünelim. İnsanlar işte atıyorum Aselsan hissesi alıyor. Ne oluyor? Aselsan şirketine ortak oluyor. Belki milyonda biri oranında ortak olmuş oluyor. Ama sonuçta Aselsan'ın resmi olarak bir ortağıdır. Ya da KriptoPara yatırımcısı olduğunuzu düşünelim. Siz sürekli kripto paraları alıp satıyorsunuz. E, çevrenizde bu e, başlıkla biliniyorsunuz diyelim sizi. Yani sizi insanlar bu şekilde de e, tanımlayabilir hale gelecekler. E, bu da sizin için bir manevi çıkardır, bir saygınlık getirebilmektedir. Ama asıl önemli olan, bizim için de kritik olan yer maddi çıkar, kazanç sağlamak. Sonuçta biz e, tasarruf elde ediyoruz, daha doğrusu tasarruf yapıyoruz, birikim elde ediyoruz ve bunu yatırıma dönüştürüyoruz. Ve bizim buradaki en büyük gayemiz, en büyük amacımız aslında maddi çıkar sağlayabilmektir. Sonuçta eğer ben bir para kazanamayacaksam neden tasarruf ediyorum, neden yatırım yapıyorum? İşte bu da en büyük soru işareti. Bizim amacımız para kazanmak olduğu için bu eğitim serisinde de kripto paralardan nasıl para kazanılabilir bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.